Merhabalar, Derya ile Astroloji programına hoş geldiniz. Bu programda 31 Ocak 6 Şubat haftası genel gökyüzü hareketlerini ve burçlara etkilerini inceleyeceğiz. Salı günü yeni ay gerçekleşiyor. O yüzden pazartesi ay kapanan fazla. Yeni işlere başlamak yerine daha yarım kalmış işleri bitirmek, toparlamak için daha uygun. Salı günü Merkür normal seyrine dönmeden önce durağan hareketine başlıyor. Durağan enerjide gezegenin retro sürecinde yaptığı etkileri daha yoğun ve belirgin bir şekilde yaşayabiliriz. 5 Şubat'a kadar iletişim, haberleşme, sözleşme gibi konulara ekstra dikkat etmekte fayda var. Yine Salı günü saat 7.45'te Kova burcunda bir yeni ay yaşayacağız. Yeni ay zamanları ayın ve güneşin kavuşum halinde olduğu, ayın kendini göstermediği zaman dilimlerini ifade eder. Yeni ay haritanın kapalı alanında. Özgürlükler teması gündemde. Toplumsal konular da ön planda olacaktır. Geleceğe bakmak ve umut konusunda daha gerçekçilik getirebilir. Satürn'le kavuşum halinde olduğundan zorluklarla, sorumluluklarla gerçekleşen bir yeni ay bizleri bekliyor. Kova burcunun bulunduğu yerde yoğunlaşmalar olacaktır. Ama isyan enerjisi de hakim. Krizler ve huzursuzluklarla beklenmedik bir şekilde yeniliğe gidilebilir. Başlanacak işler için ekstra sorumluluk ve disiplin gerekebilir. Karar almak için ve başlangıçlar için acele etmeyelim. Yine aynı gün Venüs Retrosu bitiyor. İlişkideki bizi, gördüğümüz değeri, parayla, maddiyatla ilişkimizi bayağı didikledik bu dönemde. Umarım herkes için farkındalıklı ve güzel geçmiştir. Salı günü öğle saatlerinden çarşamba öğlene kadar ay boşlukta. Yine bu zaman dilimini önemli iş ve girişimler için değerlendirmemekte fayda var. Perşembe günü Ay-Jüpiter kavuşumu kesinleşiyor. Kavuşum Balık burcunda olacak. Jüpiter Balık burcunda yönetici olduğu burçtadır. Ay da su grubunun olduğundan oldukça rahat ettiği bir yerleşimdir. Manevi konularla ilgilenmek için güzel bir etki. Sezgiler daha çok ön planda olabilir. Aynı zamanda duygularda da abartı getirebileceğinden uçlarda yaşayabiliriz. Stabil durumdansa gelgitler yaşanabilir. Perşembe gününden itibaren Mars-Jüpiter 60'lık açısı etkili olacak. Harekete geçmek için destekleyici bir etki. Yapmak istenen işler için çevreden destek görülebilir. Tabi bu desteği almak için harekete geçmek ve çaba göstermek önemli olacaktır. Cuma günü Güneş-Satürn açısı kesinleşiyor. Gerçekçi, mantıklı bir tavra bürünebiliriz. Özellikle ay başında yeni ay ile birlikte akla gelen olayları kesinleştirmek, başkalarının deneyimlerinden yararlanmak için kullanılabilir. Gerekli sorumluluklar yerine getirilmiyorsa otorite figürleriyle sıkıntılar yaşanabilir.
Cumartesi günü Merkür Retrosu bitiyor. Retro sürecinde akla gelen konuların, yaşanan olayların değerlendirilmesi yapılabilir. Pazar günü Mars-Kiron karesi ile agresif tavırlar sergilemeye, bazı işlerde aksaklıklar yaşamaya yatkın olabiliriz. Kısacası hafta boyunca sorumluluk bilincinde olmak, acele karar vermemek önemli olacaktır. Aldığınız kararları hayata geçirmek için önümüzdeki hafta daha uygun olabilir. Geçelim haftalık burç yorumlarına. Koç ve yükselen koçlar. Pazartesi durağan enerji hakim. İşleri toparlamak için kullanabilirsiniz. Kova yeni ayı sizler için hedeflerinizi gerçekleştirmeyi sağlayabilir. Arkadaşlık ilişkilerinizde ve sosyal yaşantınızda sorumluluk almanız gereken ve ciddiyetle hareket etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Aynı zamanda bu alanlarda beklenmedik değişiklikler de olabilir. Sosyal çevrenizde kim size iyi gelip gelmediğini sorgulayabilir, bazı insanları da hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Teknolojiyle, bilimle ilgili alanlarda orijinal yatırımlar yapabilirsiniz. Hedeflerinizi 6 Şubat'tan sonra hayata geçirebilirsiniz. Perşembe günü biraz daha içinize dönebilirsiniz. Olaylara daha güdüsel tepkiler verebilirsiniz. Hafta sonuna doğru başkalarının istekleri ve kendi istekleriniz arasında kalabilirsiniz. Cumartesi gününü tecrübeli gördüğünüz insanlarla geçirerek onların görüşlerini alarak değerlendirebilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum. Boğa ve yükselen boğalar. Yeni ay sizlerin kariyer, ünvan, toplumdaki duruşunuzu aynı zamanda ilişki içerisinde olanlar için partnerin ailesi gibi alanları etkiliyor. Bu hafta yaptığınız işler daha fazla ses getirir ve dikkat çeker. O yüzden sorumluluklarınızı özenle yerine getirmeye dikkat edebilirsiniz. Özgürlük ve yenilenme ihtiyacı hissedebilirsiniz. İşinizde memnun değilseniz değişikliğe gitmek, farklı yerlerde şansınızı denemek isteyebilirsiniz. Bunun istediğiniz şekilde gerçekleşebilmesi için sorumluluk almanız ve disiplinli olmanız önemli olacaktır. Bu kararı size aldıran, yeterince destek görmediğiniz ya da çabanızın karşılığını almadığınız düşüncesi olabilir. Perşembe günü çevrenizden destek görebilir, belki onların aracılığıyla bir fırsat önünüze sunulabilir. Hafta sonunu hedeflerinizi gerçekleştirmek için kendinize rota çizerek, belki fikir danışarak kullanabilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum. İkizler ve yükselen ikizler. Yeni ay sizlerin geleceğe yönelik yaptığınız planları, inançlarınızı, hayat amacınızı ön plana çıkarıyor. Bu etkiyle ufkunuzu genişletecek işlere başlamak isteyebilirsiniz. Yeni bir eğitime başlamak, araştırmalar yapmak, derinleşmek sizler için uygundur. Ufkunuzu genişletmeye daha çok ihtiyaç duyabilirsiniz ve bunları sağlayacak insanlarla tanışabilirsiniz. Yeni bir sayfa açabileceğiniz bir dönem. Yine bunları başarabilmek için çaba ve özveriye ihtiyaç duyabilirsiniz.
Finansal koşullarınızla ilgili hesap kitap yapmaya devam edebilirsiniz. Önümüzdeki hafta bu etki sonlanmaya başlıyor. Mars-Jüpiter etkisiyle harekete geçmekte daha rahat hissedebilirsiniz. Kariyer hedefleriniz ya da karar aldığınız konular için ailenizden destek alabilirsiniz. Hafta sonu biraz daha sağlığınıza dikkat etmeniz gerekebilir. Cumartesi gününü özellikle istediklerinizi netleştirmek için kullanabilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum. Yengeç ve yükselen yengeçler. Yeni ay sizlerin ortak alınan kararlar ve kaynaklar alanlarında gerçekleşiyor. Ödemelerinizi yapılandırmak, borçları, vergileri gözden geçirmek gibi çalışabilir. Duygusal olarak biraz daha güvensiz hissedebilirsiniz. Satürn de bu alanda bulunduğundan krizler ön plana çıkabilir. Bunlarla baş edebilmek için yeniliğe açık olmak, sorun yaşanan konuyu geride bırakmak için önemli olacaktır. Alışkın olduğunuz düzenin çok değişmesini istemeseniz de korkuların üzerine gitmek gelişmeniz için fayda sağlayacaktır. Yeni girişimler yapmak, adımlar atmak için önümüzdeki hafta daha uygun. Mars-Jüpiter açısıyla partnerinizin ya da ortağınızın hayatında gerçekleşen güzel gelişmelere şahit olabilirsiniz. Hafta sonu gerginlik, anlaşmazlıklar gündeme gelebilir. Objektif bir tutum sergilemek faydanıza olacaktır. Cumartesi günü finansal koşullarınızla ilgili kendinize bir yol çizmek ve düzene oturtmak isteyebilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum. Aslan ve yükselen aslanlar. Kova yeni ayı ikili ilişkiler, ortaklıklar alanınızı gündeme getiriyor. Beraberlikler içinde ve her türlü kurulan ikili ilişkilerde ciddiyet ve sorumluluklar alabilirsiniz. Denge gerektiren konularda ben ve biz ilişkilerinde gösterdiğiniz performans önemli olabilir. Bu ilişkilerdeki tutumunuza yeni bir sayfa açacaktır. İş ortamınızla ilgili, çalışma şartlarınızla ilgili değişiklik isteyebilirsiniz. Günlük rutinlerinizi iyileştirebilir, uzun zamandır edinmek istediğiniz alışkanlıklara, belki sağlıklı yaşama başlayabilirsiniz. Mars-Jüpiter etkisi hem çalışma ortamınızı hem de varsa sağlık problemlerinizi iyileştirmek için destekliyor olacaktır. Hafta sonuna doğru istekleriniz ve yapmanız gerekenler arasında kalabilirsiniz. Zorunluluklardan kaynaklı istekleri gerçekleştiremediğinizde biraz daha gergin olabilirsiniz. Cumartesi günü önemli konuşmalar ve toplantılar gerçekleştirebilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum. Başak ve yükselen Başaklar. Yeni ay sizlerin çalışma koşullarınızı, alışkanlıklarınızı, rutinlerinizi ön plana çıkarabilir. Sağlığınızla ilgili ani gelişmeler yaşayabilirsiniz. Dikkatli olmakta fayda var. Çalışma ortamınızda yeni yapılanmalar olabilir. Günlük rutinlerinizi iyileştirmek isteyebilirsiniz. Gün içerisindeki akışta beklenmedik olaylara açık olduğunuz bir süreçtesiniz. Alışkanlıklarınızı disipline girebilir ve daha çok planlamaya yönelebilirsiniz. Spora başlamak için de güzel bir etki.
İş ortamında yenilikçi değişiklikler olabilir. Mars-Jüpiter açısıyla çevrenizden destek görebilirsiniz. Hafta sonu finansal ödemelerle maddiyatla ilgili aksamalar yaşayabilirsiniz. Beklediğiniz bir para gecikebilir ya da unuttuğunuz bir ödeme gündeme gelebilir. Cumartesi gününü kararlarınızı netleştirmek için kullanabilirsiniz. Kendinize karşı fazla acımasız ve zorlayıcı olabilirsiniz. Eksiklikleri gözetmektense yapabileceklerinize odaklanmak size daha iyi gelecektir. Keyifli bir hafta diliyorum. Terazi ve yükselen teraziler. Yeni ay sizlerin hobilerinizi, yeteneklerinizi, daha çok keyif alanlarınızı ön plana çıkarıyor. Eğer böyle bir düşünceniz varsa hobinizi işe çevirmek için ya da hobi alanlarınızı geliştirmek için değerlendirebilirsiniz. Yaratıcılığınızın ön plana çıkacağı bir etki. Orijinal fikirler üretebilir, farklı stiller deneyebilirsiniz. Sahneyi kullanıp kendinizi ortaya çıkarabileceğiniz bir dönem. Harcamalarda ve yatırımlarda pürüzler yaşanabilir. Spekülatif yatırımlara, şans oyunlarına yatkın olabilirsiniz. Aynı zamanda ilişki içerisinde güzel gelişmeler yaşanabilir. Bunların hepsi daha çok sizin isteğiniz ve çabanızla gerçekleşecek olaylar. Mars-Jüpiter açısıyla aile içerisindeki bireylerden güzel haberler alabilirsiniz. Hafta sonu ilişkilerde gerginlikler yaşanabilir. Cumartesi günü ilişki içerisindeki durumları somutlaştırmak, ebeveynseniz çocuklarınızla ilgili kararlar almak için kullanabilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum. Akrep ve yükselen akrepler. Yeni ay sizlerin ev, yuva, huzur alanlarınızda gerçekleşiyor. Ev içerisinde daha fazla sorumluluk almaya başlayabilirsiniz. Evin düzeni, dekorasyon, tadilat gibi yenilikler gündeme gelebilir. Ailenizde biraz daha çözülmemiş, sizi kısıtlanmış hissettiren olaylarla karşılaşabilirsiniz. İlişki içerisinde farklılıklarınıza daha fazla odaklanabilirsiniz. Denge kurmakta ve anlayışlı olmakta biraz zorlanabilirsiniz. Acele kararlar almamakta fayda var. Mars-Jüpiter açısıyla seyahat planları yapabilir, olumlu konuşmalar gerçekleştirebilirsiniz. Hafta sonu çalışma ortamınızda bazı konular istediğiniz gibi gitmeyebilir. Hafta sonunu kararlarınızı netleştirmek için kullanabilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum. Yay ve yükselen yaylar. Yeni ay sizlerin düşüncelerinizi, yakın çevrenizi, fikirlerinizi ön plana çıkarıyor. İsteklerinize dair daha net konuşmalar gerçekleştirebilirsiniz. Düşüncelerinizi belirli bir konuda toplayabilirsiniz. Daha gerçekçi ve mantıklı bir tutum sergileyebilirsiniz. Sorumluluk alacağınız bir süreç. Fikirler ve uygulama aşamasında farklılıklar olabilir. Esnek olmak faydanıza olacaktır.
Yeni projeye başlamak, kısa seyahat planları yapmak için kullanabilirsiniz. Maddi açıdan Venüs Retrosu bittiğinden önümüzdeki hafta daha rahat olabilirsiniz. Çalışma düzeni ve günlük hayatta beklemediğiniz değişimler gerçekleşebilir. Hafta sonu ilişki için biraz daha pürüzlü geçebilir. Ben bunu hak etmiyorum ya da bunu yapıyorsa bana değer vermiyordur gibi düşünebilirsiniz. Cumartesi günü düşüncelerine önem verdiğiniz insanlarla zaman geçirebilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum. Oğlak ve yükselen oğlaklar. Yeni ay sizlerin parasal koşullarınızı, değer yargılarınızı etkiliyor. Maddiyatla ilgili daha gerçekçi ve ciddi bir tutum sergileyebilirsiniz. Harcamalar konusunda dikkatli olmak lazım. Yeni bir iş, yeni bir gelir kaynağı elde etmek için çabalayabilirsiniz. Bu hafta hayatınızla ilgili aldığınız kararları gözden geçirip haftaya atılım gerçekleştirebilirsiniz. Mars da geçen hafta burcunuza geçtiğinden enerjiniz ve mücadeleniz arttı diyebiliriz. Mars-Jüpiter açısı kendinizi iyi ifade etmeniz için destekliyor. Önemli konuşmalar ve buluşmalar için değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda maddi harcamalar getirebilir. Seyahat planları yapabilirsiniz. Hafta sonu ev içerisi biraz daha gergin olabilir. Cumartesi günü bazı konularda netleşmeler yaşayabilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum. Kova ve yükselen kovalar. Yeni ay burcunuzda gerçekleşiyor. İlişkiler ve para konularında çözümlemeler olabilir. Venüs Retrosu sonlandı. Hayatınızla ilgili yeni planlar ve kararlar alabilirsiniz. Yeni sayfa açmaya istekli olabilirsiniz. Hayatınızı şekillendirmek için yeni yol arayışlarına girebilirsiniz. Bu sizin için daha fazla efor ve çalışma isteyecektir. Özellikle cumartesi bu konulara daha fazla yoğunlaşabilirsiniz. Haberiniz dahilinde olmayan konuşmalara şahit olabilirsiniz. Endişeleriniz ve korkularınız gün yüzüne çıkabilir. Kontrol edilemeyen ve öngörülemeyen koşullar motivasyonunuzu düşürebilir. Olaylara daha geniş baktığınızdan farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Kısaca yenilenme teması diyebiliriz. Mars-Jüpiter açısı maddi konularda fırsatlar getirebilir. Bu daha çok sizin fırsatı görüp değerlendirmenize bağlıdır. Aynı zamanda para harcamaya yatkınlık da getirebilir. Keyifli bir hafta diliyorum. Balık ve yükselen balıklar. Yeni ay sizlerin kapalı alanınızda gerçekleşiyor. Enerjisini ve etkilerini biraz daha içsel yaşayabilirsiniz. İçe dönmek, olayları bir adım geriden izlemek mümkün. Daha sakin kalacağınız ve kabuğunuza çekileceğiniz bir yeni ay.
İsteklerinizi, beklentilerinizi netleştirebilirsiniz. Zihninizi meşgul eden konuları çözüme kavuşturabilirsiniz. Aynı zamanda bu etki karar vermekte zorluklar getirebileceğinden acele etmemekte fayda var. Kontrolünüz dahilinde olmayan gelişmelere karşı daha sağduyulu davranabilirsiniz. Venüs Retrosu bittiğinden sosyalleşme, çevrenizle ilişkiniz normale dönmeye başlıyor. Mars-Jüpiter açısıyla hayatınızdaki koşulları iyileştirebilecek fırsatlar sunulabilir. Hafta sonu maddi harcamalarınıza ekstra özen göstermelisiniz. Cumartesi daha farkındalıkla aldığınız kararları kesinleştirmeye çalışabilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum. Bu programda 31 Ocak 6 Şubat haftası genel gökyüzü hareketlerini ve burçlara etkilerini değerlendirdik. Gelecek programda görüşmek üzere.